Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte bir inceleme videosu çekeceğiz. Hep beraber güzel bir ürün tanıtmaya çalışacağız inşallah diyelim. Bu bir mikrofon, çift başlı bir mikrofon, ikili bir mikrofon. Onu kutusundan nasıl çıkıyor, ne çıkıyor, nasıl çalışıyor ona bakacağız hep beraber. Hazırsanız hep beraber bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi şöyle öncelikle şöyle söyleyeyim. Kutusu bu şekilde geldi. Bayağı yıpranmış. Yani şu şekilde geldi. Kutusu bayağı böyle yıpranmış bir şekilde geldi. Şöyle poşetin içinde çıkıyor. Şöyle poşetin içinde ekstradan şöyle görelim ne varmış. Bir tane kullanma kılavuzu var. Bir tane de şöyle bir kart. Herhalde garanti kartı tarzı bir şey. Şöyle bir tane koruyucu bir şey çıkıyor. Onları şöyle kenara alalım. Bu içinde ben taktım tabii bunları. Denedim nasıl oluyor diye bir kalite kontrol yapayım dedim. İçinde şunlar şöyle yakınlaştıralım. Netleyelim hatta şunları. İçinde bu sünger ve bu tutturmak için maşa diyelim, menteşe diyelim. Bunun bulunduğu şöyle bir poşet geliyor. Bir de şöyle bir başlık geliyor. Yani bunu buraya takıp daha böyle büyük mix dediğimiz ses sistemlerindeki sesi aktarmak için kullanılan şöyle bir de aparat geliyor. Onları şöyle kenara alalım. Böyle bir bunların içinde yer aldığı bir poşet geliyor. Ayrıca şöyle çift başlı mikrofonumuz da var. Bir tanesini açtım, bir tarafı açtım göstermek için. Bayağı uzun bir kablosu var, onu da söyleyeyim. Bir de şöyle bir tarafı bu şekilde, bir tarafı da gerçekten uzun böyle 4 metrelik toplamda bir kablosu olan mikrofonlar geliyor. Şöyle iki başlı şekilde oluyor. Hani genelde böyle karşılıklı bir röportaj, bir sohbet hazırlayacaksanız, böyle bir video amacınız varsa burada size yardımcı olacak, bir size bir de karşı tarafa takacağınız gerçekten güzel, ses kalitesini de beğendim. Güzel bir mikrofon. Şimdi mikrofonun şu kısmından biraz bahsetmek istiyorum. Burası önemli. Şimdi burada aslında gelen sesi güçlendirip kaydetmek için, yani o elektrik enerjisini biraz daha güçlendirmek için burada bir sistem kullanılıyor. Şöyle açayım hatta. Bakın şurada bir tane bu pili de gönderiyorlar. Şöyle gösterelim iyice.
Buradaki pili de gönderiyorlar. Burada bir düzenek var. Aslında küçük bir elektrik akımını oluşturan bir sistem diyebiliriz. Buradan işte çift şekilde ses elektriğe çevrilip gelince buradan daha da güçlü hale getirilerek telefona ya da artık tabletinize, kameranıza güçlü bir şekilde aktarılmasını sağlıyor. Bakın şurada şöyle bir yere tutturmak için bir kanca da koymuşlar. Bu da çok güzel bir detay. Gerçekten kaliteli, dediğim gibi kablosu yumuşak. Yani bunu merak edenler için kablonun durumu ve sert değil, yani çabuk yıpranacak bir kablo değil, onu da söyleyeyim. İçinde işte şöyle İngilizce olan bir kullanma kılavuzu da ayrıca çıkıyor. Onu da şöyle gösterelim. Bu şekilde nasıl kullanacağınızı size anlatan bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Böyle bir de poşeti var. Mikrofon bu şekilde. Gerçekten güzel. Burada tekrar mikrofon toplamanız için böyle bir cırt parçası da var. Onu da sabit bir şekilde tutturmuşlar oraya. Güzel bir şekilde mikrofonunuzu toparlamanız için. Boya marka bir ürün. Şöyle buradan bir daha kutusunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde tablet, telefon, kamera ve video oynatıcıda kullanabileceğiniz çift başlı bir mikrofon set. Şimdi bunun ben bir testini de hatta yapmak istiyorum. Yani ses nasıl geliyor ona da bakalım isterseniz. Bir daha belirtmekte fayda var. Kablo uzunluğu, yani şöyle söyleyeyim. Şurada rahat bir 2 metre kablo var. Her bir tarafta 2 burada 2 burada, toplam 4 metre kablo var. Şurada da 1,5 metrelik bir kablo uzunluğu var. Onu da söyleyebilirim. Bunu dediğim gibi gelen elektriğe çevrilen sesi güçlü bir şekilde kaydetmenizi sağlayan şöyle bir de cihaz var. Bu da çok önemli. Burada açma kapama düğmesi de var. Şöyle gösterelim. On off tuşlu bir açma kapama düğmesi de var. Videonun bundan sonraki kısmını ben bu mikrofonla kaydedeceğim. Sesi bu mikrofonla kaydedeceğim. Ona bakalım. Bakalım ses nasıl çıkıyor. Evet, mikrofonun şu an kendi üzerinden, mikrofonun kendi üzerinden sesini kaydediyorum. Bu sesi şu an oradan duyuyorsunuz. Şu an konuşma mesafem, yani ağzım ile mikrofon arasındaki mesafem yaklaşık 4 santim. Bunu biraz uzaklaştırarak denemek istiyorum. Şu an yaklaşık bir 15 santime kadar çıktı. Sesimi şu an 15 santimden alıyorsunuz. Biraz daha uzaklaştırayım. Hani bir yaka boyu diyelim. Yakanıza taktığını düşünerek konuştuğumuzu farz edelim. Şu an yaka hizamda ve sesimi yaka hizasından alıyorsunuz. Bu arada diğer mikrofonun, ikinci mikrofon da orada. Onu da isterseniz bir denemek istiyorum. Onu da bir göstermek istiyorum.
Şu an ikinci mikrofonumdan da konuşuyorum. Buradan da sesimi yakınlaştırdığım için şu an 5 santim var ağzımla mikrofon arasında. Sesimi oradan alıyorsunuz. Biraz daha uzaklaştırdığımda, yani bir 15 santim, 10 santim, 15 santime çıkardığımda sesimi bu şekilde alıyorsunuz. Kayıt ve sesin kalitesini değerlendirmesini size bırakıyorum. Yani alacak olan kişilere bırakıyorum ama ben beğendim. Güzel. Yani fiyat performans ürünü diyebilirim. İşinizi görür. Özellikle mikrofonla, çift mikrofonla bir röportaj yapacak, bir sohbet yapacak, bir içerik hazırlayacaksanız gerçekten işinizi görebilecek bir ürün. Bunu söyleyebilirim. Yalnız şu kısmı biraz sabit tutmanız gerekiyor. Bunun sallanmaması gerekiyor. Bunu sağladığınız zaman sesin titreşme ve işte patlamalı çıkmasını da engellemiş olursunuz. Şu an sesimi tekrar söylemekte fayda var. Mikrofon üzerinden alıyorsunuz. Evet, bir başka videoda, inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.